Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün 2000 kupa oluyoruz ve yeni karakter dinamiği açıyoruz. O kadar heyecanlıyım ki şu anda son maçımızı oynayacağız ve Poco ile oynamak istedim son maçımı. Hadi Poco, sana güveniyorum. 2000 kupa yap bizi.
Let's get this party started.
Valla en kenarda güzel bir yerde başladık ya. Tam birinci olmalık bir maç değil mi arkadaşlar? Oo, burada kimler varmış? Şunu ben bir alayım. Buradan geri gideceğim ondan sonra. Yeni karakter Dynamike var burada ya. Kanka ama bak böyle tanışmayalım yani. Güzel tanışmamız gerekiyor bak. Ama beni kovalıyorsun sen hala. Olmaz ki böyle. Şu kutuyu da alıp gideceğim ben. Ama hala geliyor ya. Vallahi öldürecek beni galiba. Ha kanka, o kutuya birazcık vursana, o bana lazım biliyor musun ya, o yüzden. Ha bir tane daha vur ama bana atmayacak. Aynen kutuya at böyle. He tamam ya, bunu da çaldık. Vallahi çok sinirlendi şu anda Dynamike. Tamam da şuradan yukarı doğru çıkalım. Şu kutuları da almak istiyorum. Oğlum hala beni kovalıyor. Hala kovalıyor ya. Tamam yani ne var? Allah. Oğlum beni gaza attı. Allah vallahi öleceğim. Oo, canıma bakın. Tamam ya, vallahi güçlü bir karaktermiş, şu an onu anlamış oldum. Ama yani peki tanışmadık. Niye beni kovalayıp duruyorsun ya? Alt tarafa iki tane kutunu çaldım yani. Ne olacak sanki? Oho, hala geliyor bu tarafa doğru ya. Ne istiyorsun benden? Bir sürü karakter var burada. Bir tek bana mı takıldın ya? Şuradan aşağıya doğru ineyim de bari artık izimi kaybetsin de gitsin başkasına bulaşsın ya. Bu ne böyle? Peşime takıldı gitmiyor arkadaşlar. Hah tamam, orada bak, aynen ikiniz orada dövüş. Allah vallahi benim etrafımı sarıyorlar. Vallahi sardılar benim etrafımı. Buradan hemen çıkmam lazım. Çıkayım, onlar dövüşsün. Canları azaldı mı? Oo, her yeri patlattı. Vallahi her yeri patlattı. Şunu alsam alabilir miyim acaba? Aldım mı acaba? Aldım galiba. Tamamdır, bunu aldım. Onun da canı azdı zaten, gaz tarafında kaldı. Kanka bir şey diyeceğim bak ben o ama kanka bir şey diyeceğim demiştim. Neyse ya, ikinci olduk. Bu da bize yeter. 8 tane kupa aldık ve 2000 kupa olduk. Allah'ım ya, yeni savaşçımız geldi. Hemen şimdi gidip onu açmak istiyorum. Önce büyük kutumuz var, onu bir açalım bakalım ne çıkacak. Güç puanlarımızı alalım şuradan. Tamamdır. Bunları aldık. Şimdi buradan yine güç puanı var. Bunları da tabii ki de Poco'ya vereceğim. Çünkü Poco'nun sayesinde 2000 kupa olduk. Bunları da Poco'ya verdik ve yeni savaşçımız Dynamike açılıyor.
Want some TNT?
Bir daha, bir daha yok, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha Şimdi hemen Dynamike'le birkaç tane maç oynamak istiyorum. Çok heyecanlı ya. Oğlum nereye gitti bu çocuk? Ha tamam buradaymış. Aslında Dynamike de birazcık dedeye benziyor ya. Madenci dedelere benzemiyor mu arkadaşlar? Vallahi benziyor ya. Tamam hadi başlayalım hemen oyunumuza. Oo, en köşede başladık vallahi. Bakalım birinci olabileceğiz mi? Oo çok güzel ya. Çiftler çiftler dinamik atıyor. Vallahi çok sevdim ben bunu. Bir tane enerjimizi aldık bile. Şu üçünü birden alabilir miyiz acaba? Dinamikler üçünü birden etki ediyor mu? Kanka bak uzak dur benden bak. Ama ben uyardım yani seni. Uyardım seni. Uyardım ama gitmedi arkadaşlar. Ne yapayım?
Ne yapayım?
Oo şunları da alayım. Şimdiden 5 tane enerjim oldu ya. Kimse beni öldüremez bence. Yani bu saatten sonra ben ölümsüzüm artık. Aynen şuraya girelim bakalım burada ne varmış. Burada birileri saklanıyor mu acaba? Oo orada bir tanesi. Oha. Aa vallahi buradaymış. Kanka ne yapıyorsun sen burada ya? Niye saklandın oraya? Oğlum bak bu senin zararına oldu. Bak oraya saklanmışsın. Hiç olmadı yani. 7 tane enerjim var ya. Yenilmezim şu anda. Kanka ateş etme bana. Ateş etme bak. Allah Allah. Vallahi sinirleniyorum ondan sonra geliyorlar. Al işte. Oo ultisi güzelmiş. Çimenleri falan yok ediyor. Çok güzel. Allah. Oğlum vallahi öleceğim bak. Bul ne yapıyorsun ya? Bu buldan birazcık tırsıyor gibi oldum şu anda ama. Ha hepsini attım. Oh vallahi çok güzel oldu ya. Ben bu karakteri çok sevdim. Uzaktan uzaktan dinamik atıyor. Vallahi çok güzel. Oo bunu da aldım. Oo vallahi birinci olduk ya. Hiç beklemiyordum ilk maçtan birinci olacağımızı. Ben bunu çok sevdim ya. Hemen bir tane daha maç atmak istiyorum. Bu maçta da birinci olur muyuz acaba ya? Hemen şuradan enerjileri toplamaya başlayayım ben o zaman. Anca toplarım çünkü hızlı hızlı enerji toplamam gerekiyor. Şu aşağıda da bir tane kutu var, hemen onu da alalım. Zaten kimse yok buralarda. En azından güvende oluruz yani. Bu kutuyu da aldık. Vallahi geçen oyunda böyle ortalık curcuna gibiydi ya. Herkes böyle ortada toplanmış. Aha vallahi geliyor biri. Kanka uzak dur benden. Uzak durun benden. Tamamdır. Onları o birazcık patlattım onu. Şu ikisi dövüşse sonra ben şunu alsam. Oo canı azaldı. Tamamdır, canı azaldı, onu aldık. Biz zaten kendine çekti beni Allah'ım ya. Tamamdır, ilk kilimizi aldık. Şuradan acaba Shelly'yi alabilir miyiz? 2 tane enerjisi var. Beni kovalıyor. Kanka bak alırım seni bak. Alırım seni bak. Gelme, uzak dur benden. Allah'ım bir de ulti açıyor ya. Ulti açıyor bir de. Bak hala geliyor bak. Gidiyor geliyor gidiyor geliyor. Ne oldu, iyi mi oldu şimdi? Oo bir tane dinamiği oturtturdum mu tamamdır. Bir dinamik attım mı tamamdır diyecektim. Canı çoğaldı. Tamam olsun. Olsun yine de gelebilirsin. <laughs> Allah'ım ya inşallah ölmem. Tamam geliyor geliyor, sıkıntı yok. Allah vallahi köşede kaldım. Vallahi kaldım köşede. Bu sefer alacağım seni. Oğlum çok inatlaştık şu anda ya. Vallahi alacağım seni bu sefer. Oğlum hala bak. Hala bak peşime geliyor ya. Ya bu geçenlerdeki dinamiğe benziyor aynı. Oğlum bak gelme peşime. Gelme artık ya. Allah'ım alacağım şimdi. Onu istiyor. Al işte aşağıda kaldın. Neyse ben şimdi bununla uğraşamam artık ya. Birazcık enerji toplamam lazım. Shelly'yle uğraşacağım diye enerji toplayamadım ya. Şuna bak.
Neyse yukarılara çıkalım diyeceğim. Oradan da gaz geliyor oğlum. Biz bayağı vakit geçirdik ya burada. Shelly beni çok oyaladı ya. Kesin öleceğim var ya. Rosa da ulti açmış. Nasıl öldüreceğiz bilmiyorum. Çok güçlü şu anda. Allah'ım çok korkuyorum ya. Aslında bu... Aha vallahi arada kaldım. Vallahi arada kaldım. Şöyle yukarı çıksam gaz olsun, gazdan da geçerim ya. Ama kaçamadım galiba. Yine orada bekliyor. Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Vallahi giriyorum aralarına ya. Ne olacaksa olsun. Öleceğimi biliyordum ama yapacak bir şey yoktu ya. Kaçacak yerim kalmamıştı. Ne yapayım? Beni sıkıştırdılar araya. Şimdi de denemekle tek hesaplaşma değil de böyle başka bir maç modunu denemek istiyorum aslında. Çünkü merak ediyorum acaba diğer modlarda nasıl oynuyor. Hemen şuradan bakalım hangisini oynasak. Bence savaş topu oynayabiliriz ya. Bayağıdır da oynamıyorduk zaten. Aynen savaş topu oynayalım bakalım nasıl olacak. Ben inanıyorum güzel oynayacağına Dynamike'in. Hem de çok sevdim ya. Dynamike'leri fırlatışı falan çok güzel. Savaş topu oynamayı özlemişim ya. Baksanıza böyle bir değişik. Allah Allah. Vazgeçtim, özlemedim. Başlar başlamaz hemen öldüm ya. Saçmalığa bakın. Neyse yukarı doğru çıkalım bakalım top kimde, ne yapıyorlar. Oo Barley'de de bak bizim adamı sıkıştırıyorsun olmuyor ha. Ona göre. Aa, sağdan soldan geliyor herkes. Allah vallahi top aldım. Vallahi top aldım. Şuradan yukarıya doğru çıksam soldan. Aynen siz onları oyalayın. Vallahi gol atacağım galiba. Geliyorum. Allah vallahi doğdu. Tamam sıkıntı yok. Vallahi gol attım. Vallahi gol attım ya. Tamamdır, ilk golü ben attım arkadaşlar. Bu çok güzel oldu. Tamamdır, moralim yerine geldi. Allah ben yine öleceğim galiba. Ben o tamam. Aa öleceğim galiba. Allah'ım Allah'ım canıma bak. Canıma bakın. Tamamdır ölmedim. Ölmedim, sıkıntı yok. Şurada canım toplansın, hemen yukarı doğru çıkacağım. Top kimde ya? Topu onlar aldı. Aynen topu onlar aldı. Bak Allah valla bu sefer öldüm. Allah bu sefer öldüm ya. Tamam bunu biliyorum yani, hissetmiştim, bu sefer öldüm. Ama başlarken hissetmemiştim yani, bir anda üstüme doğru ateş etti herkes. O yüzden hemen öldüm. Onu beklemiyordum. Tamam top bizde. Bu sefer sen at kanka, tamam mı? Ben bunları oyalayacağım. Allah. Oğlum bunların hepsi birden geliyor ya. Ben anlamadım ki. Kanka sen öldün, sen öldün, sen bir çık. O, bak Brock oradan ateş ediyor. Top ortada kaldı Allah'ım ya. Brock sen de öldün, sen de çık. Allah vallahi ben de öldüm ya. Son bir dakikamız kaldı. Onu da şimdi atarız büyük ihtimalle. Bir gol atmamız gerekiyor. Tamamdır, galiba herkes öldü ya. Galiba herkes... Aa vallahi gol attı. Bizim adam gol attı ya. Zaten biliyordum ben kazanacağımızı. Son bir maç daha yapmak istiyorum arkadaşlar. Onu da kulüpteki arkadaşlarla yapalım dedim. Şimdi onlarla beraber tek hesaplaşma giriyoruz. Yine güzel yerde başladık. Hemen şu kutuları alarak başlayalım. Allah, bir tane daha dinamik. Onu bir tane daha dinamik var. Oo, şu an 3 tane dinamik var maçta ya. Şu kutuları almam lazım ama bana ateş etme. Allah. Oğlum vallahi. O. Oğlum ne oluyor? <laughs> Herkes bir dinamik almış. Allah'ım ya, tiplere baksanıza. Bir de kimse kimseye vurmuyor. Bu maç sonsuza kadar devam eder o zaman.
Biz sabahtan beri böyle duruyoruz arkadaşlar. Yani herkes şoka girdi galiba. Ben şu kutuları alarak başlayayım en iyisi. Şu iki tane kutuyu ben alayım. Zaten kimse kutu falan da almıyor. Aynen, bunlara siz bana vurun, bunlara bana, yok pardon, bana değil. Bana değil, kutulara vurun, ben enerjileri toplayayım, tamam mı? Aynen bak, o ne kadar güzel anlaşıyoruz ya. Keşke bütün, Allah. Oğlum bak bana vurmayacaksınız ya. Keşke bütün tek hesaplaşmalar böyle olsa değil mi? Herkes böyle senin için kutu falan yapsa. Allah. Oğlum kim zıplattı beni ya? Orada zıpladım bak. Almayın o enerji benim ha, tamam mı? Allah'ım ya, ben de var ya tam beleşçiyim ha. Birileri vuruyor, indiriyor, ondan sonra ben alıyorum. Şu enerjiyi de alalım. Oo. Oğlum kimse de enerji. Heh kanka, onları da patlatın. Dur aşağıdakileri alayım, sonra yukarıdakileri alacağım. Ama oraya atma ki ben o enerjiyi alayım değil mi? Allah'ım ya, tiplere baksanıza. Hepsi çok tatlı değil mi? Kimse bana vurmuyor. Ay bak kutulara vuruyorlar. Şöyle onlar, Allah'ım ya, bir tane vursaydım bari. Oğlum 8 tane enerjim oldu. Bir tanesine bir tane vursam tamam, direkt gidiyor yani. Direkt iptal. Birazcık daha aşağı bakalım. Burada ne varmış, kutu falan var mıymış diye. Hadi gelin bari peşimden gelin, hep beraber gidiyoruz tamam mı? Hadi gelin peşimden. Aynen takılın peşime. Ha. Bak bak, kısa yolu kullananlar var. Buradan geleceğim diye. Tamam güzel olsun. O zaman kankalar ya biz böyle ara ara toplanalım ya. Böyle 5 çay gibi, sanki gün yapıyormuşuz gibi. Altın falan toplayalım aramızda. Bence çok mantıklı olur. Oğlum zıplatmayın beni ya. Vallahi baba hoplatıyorlar beni, bu tarafa doğru atacaklar. Vallahi sinirlendim ha, bak bir ultime 2 kişiyi aldım, gördünüz mü? Sinirlenince böyle oluyor işte. Allah tamam bir dakika, iç savaş çıktı, bir dakika tamam atmayın. Durun bir. Oğlum bak atma diyorum sana. Allah oğlum vallahi ulti attı. Ama vallahi öldüm. Öldüm ya. Oğlum ne güzel 5 çay yapıyorduk, gün yapacaktık ya. Niye öldürdünüz ki beni? Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz.